Hayalin istediğin yerden çalışmak mı? Seyahatler, plajda dinleme ve günde sadece birkaç saat çalışma. Başarılı bir trader için bu bir gerçeklik. Birinin kurallarına göre yaşamaktan yorulduysan ve özgürlük istiyorsan bu video tam sana göre. Nereden başlayacağını bilmiyor musun? Benim Telegram kanalımda her bir soruna cevap alabilirsin. Sadece geç benim Telegram kanalıma ve katıl ol. Bu arada eğer trading'i gerçekten öğrenmek istiyorsan kanalıma abone olmanı öneririm. Orada piyasa analizleri, trading stratejileri ve işe yarayan setuplar bulacaksın. Başarı için ihtiyacın olan her şey.
Fiyat Donchian kanalının orta çizgisini kırdı ve yukarı yönlü momentum devam ediyor. Alt fraktal yükseliş sinyali de bunu doğruluyor. Higher kontrat açıyoruz. Hedef üst sınır dinamik direnç seviyesi olarak işlev görüyor.
Harika bir başlangıç. Fiyat hemen kazanç sağladı. V I P seviyesinde kontrat açarken önemli olan trendi doğru okumak, seviyeleri ölçmek ve riskleri kontrol etmek. İlk kontratımız güvenli ve planlı dokuz yüz on ile başlıyoruz.
Fiyat Donchian kanalının üst sınırından sekiyor ve üst fraktal düşüş sinyalini doğruluyor. Lower kontrat açıyoruz. Fiyat orta çizgiye yaklaşırken kısa süreli düzeltme gözlendi. Bu düşüş trendinin devamı için fırsat yaratıyor.
Kontrollü bir satış kontratı, düzeltme sırasında giriş yaptık, riskleri minimumda tuttuk. V I P analitik sayesinde kontratın açılacağı en güvenli noktayı belirliyoruz. İşlem karla kapandı, La dokuz yüz kırk dolar. Bakiye, güven artıyor ve strateji doğru çalışıyor. Bu arada yarışmalarımızı duydun mu? Yeteneklerini test etmeye ne dersin? Topluluğumuzun ya- yarışmalarına katıl, sadece bilgini test etmeye değil, aynı zamanda değerli ödüller kazanmaya yardım edecek.
Fiyat Donchian kanalının üst sınırından sekiyor, üst fraktal satış sinyalini doğruluyor. Lokal tepe noktasında lower kontrat açıyoruz. Hedef orta çizgi, düşüş momentumunu yakalamak.
Temiz ve net bir giriş. V I P seviyede kontrat açarken yerel tepe noktalarını ve direnç seviyelerini hesaba katıyoruz. İşlem karla kapandı. dokuz yüz kırk dolar.
Fiyat yatay direnç çizgisinde üst fraktal düşüş sinyalini doğruluyor. Lower kontrat açıyoruz. Doji formasyonu ve klasik mum analizi düşüş yönünü destekliyor.
Yedinci kontrat, üst direnç testi ve dönüş gözlemliyoruz. V I P analitik burada fark yaratıyor, risk kontrolü ve doğru zamanlama. İşlem karla kapandı, dokuz yüz kırk dolar, bakiye yirmi altı ve yüz yirmi üç. Strateji mükemmel çalışıyor.
Fiyat Donchian kanalının alt sınırında sekiyor ve alt fraktal yükseliş sinyalini doğruluyor. Higher kontrat açıyoruz. Fiyatın geri dönüş ve düzeltme hareketi yukarı yönlü.
Yükseliş kontratı açıyoruz. Alt sınır test edildi. Düzeltme güçlü. V I P analitik giriş seviyesini belirlemekte kritik rol oynuyor. İşlem karla kapandı. dokuz yüz on dolar. Bakiye yirmi beş bin dokuz yüz doksan üç.
Fiyat Donchian kanalının alt sınırını kırdı ve alt fraktal yükseliş sinyalini doğruluyor. Higher kontrat açıyoruz. Agresif bir giriş, trend yönlü hareketi hedefliyor.
Trend yönünde güçlü bir hareket gözlemliyoruz. Agresif ama kontrol altında bir giriş yaptık. V I P analiz ile riskler hesaplı ve sistemli. İşlem karla kapandı. Çoğult dokuz yüz kırk.
Fiyat trend çizgisi ile aşağı yönlü hareketi destekliyor. Üst fraktal satış sinyalini doğruluyor. Lower kontrat açıyoruz. Üst direnç seviyesi dönüş sinyali verdi.
Şansın son kontratı. Üst direnç testi ve dönüş sinyali ile kontrat açtık. V I P metodoloji ile kontrollü ve güvenli giriş. İşlem karla kapandı. dokuz yüz kırk dolar. Seans sorunsuz ve kazançlı tamamlandı.
Dikkat et! İşte trading seansım böyle geçti. Tek bir başarısızlık yok. Bunu nasıl başardığımı öğrenmek ister misin? Açıklamadaki linke tıkla ve başarılı trading sıralarını paylaştığımız ekibe katıl. Unutmayın, her yorumunuz trading başarınıza atılan bir adımdır. O yüzden gelecek videolarda sizin sorunlarınızı bekliyorum. Bizimle kalın, yeni trading seanslarda görüşmek üzere.